Nasıl? İyi bir anlaşma oldu değil mi avukat hanım?
Evet, iyi görünüyor. Güzel bir anlaşma.
O zaman haberleşeceğiz.
Tabii tabii mutlaka. Buyurun, buyurun.
Erkan geçelim.
Leyla Hanım, çok sağ olun. Yani sizin sayenizde oldu.
Ne demek?
Bir önceki konuya...
Tamam, açmayalım o konuyu. Yani yeni bir başlangıç yaptık. Ben müsaadenizi isteyeyim. Daha sonra yine görüşürüz.
Olur, görüşürüz. Sağ olun.
Görüşürüz. Dikkat edin. Ne oluyor oğlum? He? Yalnız açmayalım meseleyi dedi ama açılmayacak gibi değil ya.
Ne bileyim amcaoğlu ya ne oluyor? Vallahi bilmiyorum ben de anlamadım yani.
Neredesin be kızım? Merak ettik. Neredesin Leyla?
Anca gelebildim.
So what? Yani diyorum
Ne e'si?
Belgeyi soruyor abicim. Hani belgeyi imzalatacaktın ya. Merak ediyoruz Leyla.
Onlara bütün durumu anlattım abi. Belgeyi imzalarsa her şeyi kaybedeceklerini.
<laughs> Eğlence yeni başlıyor. Allah'ım ya.
Leyla kafan mı gitti abicim? Hı? Ne diyorsun ben anlamıyorum.
Abi parlama, bir sakin ol. Bak Selma ile Asuman beni takip ediyordu. Onlar geldiğinde bütün plan ortaya çıkacaktı zaten.
Çıksaydı Leyla. Plan açığa çıksaydı. Yani önemli olan bizim belgeyi imzalatmamız değil miydi abicim? Plan açığa çıksaydı ben yanlış mı anlıyorum ya?
Vallahi ben bir şeyler anlıyorum ama hiç hoş şeyler değil.
Neyini anlamıyorsunuz ya? Kızlar geldi diyorum işte. İmzalatacakken geldiler, imzalatamadım. Yani yakalanmış gibi olacaktım.
Yakalansaydın Leyla. Yani biz imzayı attırdıktan sonra sen yakalansaydın abicim. Ne fark eder ki? Ben neyi anlamıyorum ya?
Kızım, senin kafanda başka ajandalar mı var? Böyle başka planlar, başka düşünceler, he? Maddi manevi.
Ne diyorsun be? Ne ajandası, ne planı, ne diyorsun?
Vallahi parasal olur, duygusal olur. Ne bileyim ben. Neydi şu adamın ismi ya? Sırık, uzun boylu. Acaba diyorum yakışıklılığıyla makışıklılığıyla filan sevgili kardeşimizi hipnoz mu etti?
Çetin ne diyorsun? Ağzını topla bak. Ben işimi garantiye almadan hareket etmem, tamam mı? Beni kendinizle karıştırmayın. Hem şöyle düşün. Artık eskisinden daha çok güveniyorlar bana. Benim yöntemlerim bu şekilde. Eğer size uymuyorsa buyurun, meydan sizin. Siz yapın da görelim bakalım.